Yağmur Demir Kickboks Türkiye ikincisi oldu. yirmi iki yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında Urfa'da düzenlenen ve devam etmekte olan Türkiye Kickboks Minikler, Yıldızlar, Gençler ve Büyükler Turnuvası'nın ikinci gününde Diyarbakırlı Yağmur Demir yetmiş kilogram Light Contact Büyük Bayanlar'da Türkiye ikincisi oldu. yirmi iki yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında Urfa on bir Nisan Spor Salonu'nda düzenlenen ve devam etmekte olan Türkiye Kickboks Minikler, Yıldızlar, Gençler ve Büyükler Turnuvası Mustafa Durmuşoğlu anısına yapılan turnuvaya Türkiye genelinde seksen bir ilden yaklaşık altı bin beş yüz sporcu katıldı. Turnuvada Diyarbakır ilini temsil eden Yağmur Demir yetmiş kilogram, Büyük Bayanlar Light Contact kategorisinde Türkiye ikincisi olarak büyük bir başarıya daha imza attı. Kayacı, başarılı sporcuları milli takımı oluşturacak. Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanı Salim Kayıcı, törende yaptığı konuşmada, Urfa'nın çok güzel bir organizasyonun ev sahipliğini ifade eden Kayacı, Türkiye Kickboks Minikler, Yıldızlar, Gençler ve Büyükler Turnuvası Mustafa Durmuşoğlu anısına düzenledik. Türkiye genelinde seksen bir ilden yaklaşık altı bin beş yüz sporcu katılım sağladı. Bu turnuvada başarılı olan sporcularımız aldıkları sonuçlara göre milli takımı oluşturacağız. Tekrardan katılım sağlayan antrenör ve sporculara ve organizasyona katılım gösterenlere herkese teşekkür ederim, dedi. Güney, Yağmur dört yılda büyük başarılara imza attı. Kickboks Türkiye ikincisi olan Yağmur Demir'in baş antrenörü Güney Yakar, Yağmur bu spora dört yıl önce başladı. Ancak dört yıl gibi kısa bir sürede kendi kategorisinde çok büyük dereceler aldı. Yağmur Türkiye genelinde yapılan resmi turnuvalarda kürsü ve derece alarak birçok başarılara imza attı. Bundan sonraki asıl hedefimiz milli takıma girmek ve milli formayı giymek olacaktır. Bunun için çalışmalarımıza tüm hızı ile devam ederek istediğimiz o milli formayı giyerek ve milli takıma girerek hem ilimizi hem de ülkemiz en iyi yerlerde temsil etmek olacaktır. Yağmur geçen yıl almış olduğu Türkiye Üniversiteleri Arası Şampiyonada ikinci olarak Dünya Üniversiteler arasında yapılacak olan şampiyonasında Diyarbakır ve Üniversitesini temsil edecek.